Gökkuşağı kanalından selamlar. Ne haber, nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır. İnşallah çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Fincanımı her zamanki gibi dinleyen herkesin niyetine kapattım. Sizin niyetinizle de aynı niyetle de açacağım. Lütfen siz de kendinize özel niyet alın. Niyetsiz fal dinlemeyin. Bakalım fincanımız bize bugün ne diyecek bakalım, merak ettim. <clears throat> Bazılarımız yine böyle birilerine dolmuş gibi. Hani birilerine bir dolmuş. Birine dolmak ne? Ya biri sizi çok üzmüş ya birine çok kızmışsınız. Ve hani bazen deriz ya, karşılaştığım zaman ona bunları söyleyeceğim. İşte hatta ara ara yanınızdaymış gibi söyleniyor, bağırıyor, çağırıyor olabilirsiniz. Bu kişi duygusal beraberliğiniz olan ya da duygusal iletişiminiz olan ya da hani duygusal olarak hoşlandığınız bir insan da olabilir. Çok sevdiğiniz bir insan, yani arkadaşınız da olabilir. Yani kime niyetlenerek açtıysanız odur arkadaşlar, o kişiyle ilgili. Ama direkt kendinize niyetlendiyseniz herkes de olabilir. Böyle hiç bir yere gitmek istemiyor olabilirsiniz bu aralar ya da hani hiçbir yere gitmek istemediğiniz bir anda, bir zamanda çok da samimi olmadığınız bir arkadaşınız tarafından sanki bir yere böyle sürükleniyor gibisiniz. Hani ya işte evde durma bugün, gel bak burada çok güzel zaman geçiririz, burası çok güzel olur gibisinden bir teklif gelebilir size ve siz böyle kafanızın doluluğu böyle ya sanki böyle eve ya da her neyse iş yerine o her zamanki rutinden çıkamıyor gibisiniz. Ama o hiç ummadığınız insan sizi rutinden çıkarıyor. Bir yere gidiyorsunuz, bir alana giriyorsunuz ve Sosyalleşiyorsunuz yani bir eğlenceli bir yere gidiyorsunuz vallahi neresi bilmiyorum. Şurada baktığınız zaman sosyalleşen gruplar var, insanlar var. Şurada da böyle <laughs> vallahi çok hoş görünümlü bir adam var. Hani izleyen erkekler için de hani aurası parlak, güzel, ayakları yere sağlam basan düzgün bir kadın da olabilir bu. Ama çoğunluk izleyenlerin çoğunluğu kadın olduğu için, kadın enerjisi çok fazla olduğu için daha çok böyle hani kadınlara hitap ediyor sanki burası. Orada aşka bakış açınızı değiştirecek. Evet. Uzun lafın kısası bu. Karşı cinse bakış açınızı değiştirecek. Uzun zamandır içinde bulunduğunuz ruh halinden sizi çıkaracak bir cengaver var orada. <laughs> Geçen biri cengaver ne diye soruyordu. Şimdi bakın. Kendi özgüveni yüksek, aurası parlak, böyle hatta sanatsal yönü de olan bir insan. Böyle sanki elinde bir keman var ve keman çalıyor gibi. Hoş biri yani. Kendini de birazcık beğenmiş olabilir. E canım bu kadar meziyeti olan biri de kendini beğensin değil mi? Normal. Bizi sevsinler de kendilerini de beğensinler. Dürüst olsunlar, kendilerini beğensinler. Sorun yok. Hemen aranızda bir ateş, bir kıvılcım, bir şey. Hatta bazılarınız hemen aynı gün bile konuşabilir, telefonlaşabilir. Yani çok minik bir çoğunluk da olsa böyle bir yakınlaşma da var aranızda. Ama ilk gün tanıştığınız bir insanla bu kadar yakınlaşmayı ben tavsiye etmiyorum. Kimse de tavsiye etmez sanırım. Nitekim o kişi size sanki çok yakın bir mesafede oturmuyor gibi arkadaşlar. Buna da dikkat edin lütfen. Yani nasıl diyeyim, bir yola çıkıyor sanki bundan sonra. Yani çok uzak bir yer olmasa da sanki böyle bir mesafe girecek gibi ondan sonra. Aranıza dikkat edin, tamam mı? Hani uzun yer, başka bir şehirde, başka bir yerde yaşıyorsa biraz temkinli olun o kişilere karşı. Kötüdür demiyorum ama uzak mesafe ilişkisi zordur diyorum. İnsanlar çok üzülüyor, acı çekiyor ve yıllarını beklemekle geçirmek zorunda kalıyor. Bu tip insanlardan uzak durun. Size onu gönderen evren yakınınızda da birini gönderebilir, tamam mı? Ona ilahi kaynağa güvenmeyi öğrenelim.
Neyse, daha devam ediyoruz. Belki de uzağa gitmeyecektir. Sadece ben burada sanki bir yol ayrımı, hani sanki bir yere gidiyor gibi o. Yani onun yönünde bir yol var gibi arkadaşlar. Şurada yine baktığım zaman yine bir karşılaşma, yine bir tesadüf, yine bir hediyeleşme var. Yani ben şuradan şunu çıkaracağım. İnsanların gözlerinin sizin üzerinizde olduğu bir süreç olabilir önünüzde. Güzelliğinizin, böyle nezaketinizin, duruşunuzun, efendiliğinizin, karizmanızın fark edileceği bir hafta, bir günün başlangıcı olabilir bu. Çünkü böyle size sürekli böyle ulaşmaya çalışan, böyle bakan, sizi etkilemeye çalışan insanlar görüyorum ben etrafınızda. Siz de boş değilsiniz. Yani kocaman bir filiniz var, bir güç, filin tepesindesiniz. Ve bu gücü lütfen güzel kullanın. Kendinize en uygun, en olabilecek insandan yana kullanırsanız ileriki zamanlarda daha rahat edersiniz. Diyeceksiniz ki yani hangisinden hoşlansak o. Tabii ki insan sevdiği kişiye tabii ki bakar. Gerçekten etkilendiğin insana bakmalısın. Ama ne bileyim olmayacak bir insanla da çok şans vermemek lazım ya. Gerçekten cesur bir şekilde olmayacak birine arkanızı döndüğünüzde kısa bir süre sonra olabilecek insan çıkacaktır karşınıza. Tecrübeyle sabittir söylediğim. <laughs> Şurada da evet arkadaşlar. Burada aslında işte kolektif böyle oluyor. Şimdi 2'ye 3'e ayrılmış bir ilişki çeşidi var. Bir uzak mesafe ilişkisi gerçekten var. Bu bir gerçek. Ve hatta bundan dolayı bile aranızda tartışma ve kavga bile çıkabilir. Bakın, varsa böyle ilişkisi olan biri, tartışmalarınızın, problemlerinizin ana sebebi bu. Aslında aşırı sevgiden, ilgiden ve özlemden de kaynaklanıyor olabilir. Sanki hani birbirinizi sanki silah zoruyla çağırıp silah zoruyla birbirinizden, yani O kadar özlüyorsunuz ki belki birinizin işleri, belki birinizin ailevi problemler yüzünden çok rahat bir araya gelemiyorsunuz. Bir araya gelince de çabucak zaman geçtiği için de geriliyor olabilirsiniz. Diyeceğim bu buraya yansımış. Eğer böyle ilişkisi olan biri varsa arkadaşlar şuradan da şunu çıkarabilirim. Bunaltmayın arkadaşlar. Birlikte olduğunuz insanı bunaltmayın. Çünkü o çok sıkıyorsanız eğer cümlelerinizle, davranışlarınızla belki o kişi kendini böyle atmak istiyor gibi bir şey varsa eğer bu biraz sizden kaynaklanıyor gibi. Neden? Çünkü arkasında resmen ona silah doğrultmuşsunuz ve o gövdesinin yarısını dışarı atmış gibi. Yani sevmediğinden değil, bunaldığından, sıkıldığından başka bir şey değil. Ve kendi hatalarınızdan kaynaklanan bir sebepten kendinizi böyle yalnızlığa terk ediyorsunuz. Yapmayın. İlk başta farklıydı, sonra yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada bu fincanın içinde çok fazla enerji var. Bir tane yok. Onun için böyle çıkıyor. Herkes kendine uyanı alsın lütfen. Uymayanı salsın. Zaten uymayanı ne yapacağız değil mi? Fincanımızın altında da yani tabağımızda da ya evet aşkı ilanlar var. Yani bu bir gerçek, yani güzel bir süreç var. Böyle size kalp uzatan, size elini uzatan, hadi deneyelim, hadi belki bir şeyler olabilir, bizden bir şey olabilir diyecek insanlar. Ve büyük çoğunluğunuz, çok büyük çoğunluğunuzu ben diğer yarısıyla karşılaşacağını görüyorum. Güzel başlangıçların olacağı bir hafta aslında, güzel başlangıçların olacağı bir süreçte görüyorum büyük çoğunluğunuzu. Eğer böyle şurada bir şey var, terazi, bir adalet, bir şey. Eğer haksızlığa uğradığınız ciddi maddi bir konu varsa, işinizle ilgili bir şey varsa o konuyla da ilgili ben iyi bir sonuç alacağınızı görüyorum. O denge olacak ve siz hakkınız olanı alacaksınız. Başka ne var?
Ağaçlıklı, ormanlıklı, çok güzel bir yer görüyorum ben. Sanki bir ağaç ekiyorsunuz, sanki bir ağacın böyle dibine gübreler döküyorsunuz. Bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Ben kalabalıkta, güzel, eğlenceli ve onu yaparken sanki dünyadan soyutlanıyorsunuz gibi rahatlıyorsunuz ve burası size çok iyi geliyor. Bu dinleyen herkese bir mesaj olabilir arkadaşlar. Topraklanın, biraz toprağa değin, doğaya karışın, ağaçlara dokunun. Mesajı size mesaj olabilir bu fincanın ve bu size çok iyi gelebilir. Şeyler var, adaklar var. Adakları olan varsa arkadaşlar, geçmişte bu adağı ben böyle askıda görüyorum. Yani bir adak adamışsınız ve adağınızı yerine getirmemişsiniz. O da sizde bir strese sebep olmuş olabilir. Böyle bir durumunuz varsa ihmal etmeyin, tamam mı? Kesin adağınızı. Zaten önümüzde kurban var. Çok az kaldı. Kurban bayramında ikisini karışık ama siz adağınızı niyetlenebilirsiniz. Bir niyet, bir adak adadığınız zaman o adağınızı vermek zorundasınız, tamam mı? Böyle isteğim oldu aman ne olacak sanki demeyin. Bir şey dediyseniz yapın. Ağzınızdan ne çıktıysa o. Bugün de bir bakımımızın sonuna geldik. Vallahi enerjiler çok karışıktı. Görüyorsunuz işte. Yani bambaşka şeyler vardı. Bir sürü değişik değişik şeyler vardı. Yansımıştı. Ben fincanı içerken ve kapattığım an dinleyen herkesin niyetine diye kapatıyorum. Onun için çok fazla enerji alıyor fincan. Yapacak bir şey yok. Siz kendinize uyanı alın. Artık bunları öğrendiniz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Kişisel bakımlarınız için benim Instagram adresim ve WhatsApp numaram açıklamalar kısmında var. Ulaşabilirsiniz bana. Olabilecek en kısa sürede dönüş yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı okuyorum. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone sayımız arttıkça benim motivasyonum yükseliyor. Yoksa YouTube'dan herhangi bir kazanç falan sağladığım yok. Orada abonelik size de zaten ücret yansımıyor. Bana da orada bir motivasyon oluyor. Tamam mı? Orada karşılıklı güzel bir enerji alışverişi oluyor. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.